Bugün oyun geneline baktığımızda hocam aslında rakibiniz e, kalenizi çok da fazla yoklamadı. Çok da ciddi şekilde ataklarda da bulunmadı. Fakat skora baktığımızda bir birlik puan eşitliği var. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, maçtan, maçtan evvel de konuşmuştuk. E, futbol sahada oynanıyor. Oynanmadan kazanılmıyor. Sürprizler olabiliyor. Bugün o da bizim başımıza geldi. Evet, her iki yarıda baktığımızda yine kazanmamız gereken bir maçtı. Hem ilk yarıda hem ikinci yarıda pozisyonlarımız var. Ee, rakibin yani atak sayısı az. İkinci yarı biraz daha hücuma gelmeye başladığında top tutarız diye bazı oyuncularımız hem görmek için hem de top tut, tutup pas yaparak önde oyunu tutalım diye düşündük. O da olmadı. Hiç kalabalıkken defans arasına atılan bir topta e, penaltı pozisyonunda golü yedik. E, ama ne olursa olsun e, o pozisyonu vermemek gerekiyordu. Zaten bugün en büyük sıkıntımız oydu. Rakip sahasında biz bir sıfır önde geç, geçtiğimiz zaman bile baskılarımız çok iyi değildi. Rakip uzun toplar attı. Topu aldık, hücuma gittik. Ama e, özellikle ikinci yarıda e, çıkışlarda ön, önde hem ortada top tutamadık ve karşılayamadık. Evet, etkili atakları yok ama biz gittiğimiz zaman daha fazla pozisyon üretmemiz gerekiyordu. Bu da tabii fiziksel olarak, git gel olarak bizi de yordu. Çünkü ilk yarıda onlar kendi sahasında oynadı. Biz sürekli baskı yaparak oynamak istedik önde. Başarısız olsa bile. E, fizik olarak ayakta kaldılar. E, onlar için de sürpriz olabilecek bir pozisyonda golü buldular. E, bazen e, futbolda şans faktörü de size girmeyebilir ama bugün bugün ne olursa olsun oyunu yine kazanmamız gerekiyordu. Çünkü öyle net pozisyonlar bulduk. Ha, bu pozisyonları daha fazla bulabilirdik. E, final paslarını iyi kullanabilirdik. Goller gelebilirdi. Onları yapamadık. Bir de rakibin az pozisyonda penaltıya sebep olmak da bizim için iyi olmadı tabii. Üzgünüz.
Hocam ikinci yarıda özellikle o orta alandaki düşüşle alakalı yorumunuz bahsettiniz ama e, belki de daha istekli Beşiktaş bekleniyordu. Bununla alakalı sizin yorumunuz ne olur? Bir de Colley'nin ikinci sayılmayan golünü sormak isterim. Sizin görüşünüz nedir?
Yani e, zaten e, rakip geldiği için değişiklik yaptık. E, top tutabilecek, topu yönetebilecek oyuncularımız olsun diye. Onda pek başarılı olamadık ve karşılama olarak da sıkıntı oldu. Bu da tabii defansa yük verdi ama yine de ne olursa olsun e, önde Aboubakar'la e, Chamberlain, Alex Chamberlain'e yine pozisyonlar bulduk. Yani biz daha net pozisyonlar bulduk ama gol bulamadık. E, bu tip, bu tip oyunlarda oyunu kopartmak gerekiyordu. Ya o diğer pozisyonlarla ilgili, hakemlerle ilgili biz konuşmaya gerek yok. VAR nedir, hakem nedir, ne değildir. Şimdi konuşursak şey ağır oluyor, gerek yok. Sadece zaten yerimizde oturuyoruz, ağzımızı açmıyoruz. Ee, eğer outsa gol değil. Out değilse o zaman bilmiyorum. Veya penaltıysa penaltıdır, bilmiyorum. Hakem bir karar verdiğine göre e, herhalde görmüş vermiştir.
Çok teşekkürler. Bükreş'te başarılar.
Sağ ol.